Ve Fenerbahçe Kulübü bugün saat 19.02'de Samet Akaydın transferini resmen açıkladı. Yapılan resmi açıklamada kulübümüz Samet Akaydın'ın transferi konusunda futbolcu ve kulübü Adana Demirspor ile görüşmelere başlamıştır. Kamuoyunun bilgisine sunarız ifadeleri kullanıldı. Fenerbahçe, Samet Akaydın'ın bonservisi için Adana Demirspor'a taksitler halinde toplamda 4 milyon euro ödeyecek. Samet Akaydın transferi bitmişken Altay Bayındır ile yönetim arasındaki görüşmeler ise durdu. Fenerbahçe yönetiminden yıllık 25 milyon TL ve 5 yıllık sözleşme isteyen Altay için Sarı lacivertli yönetim yıllık 15 milyon TL ödemeyi teklif etti. Milli kaleci Fenerbahçe yönetiminin teklifine sıcak bakmazken yönetimin ise bu rakamın üstüne çıkmamız mümkün değil diyerek görüşmeleri sezon sonuna kadar askıya alma kararı aldı. 24 yaşındaki kaleciyi sezon sonuna kadarki performans durumu belli edecek. Bilindiği üzere dev derbide Altay'a yapılan protestolar sonrası Fenerbahçe Başkanı Ali Koç bu konu ile ilgili bu gece herhangi bir yorumda bulunmayacağım ifadelerini kullanmıştı. Öte yandan Fenerbahçe yönetimi ara transfer döneminde yerli ve yabancı birçok kaleciyle temasa geçme kararı aldı. Altay Bayındır'ın hikayesi de Fenerbahçe ile olan bağı da yavaş yavaş bitiyor gibi gözüküyor.